Görünüyor mu? Ay tanrım. Kanka. Yok. Yok. Ben burada öleceğim yoksa.
Delisin hiç bu kadar sevilir mi? Değmeyecek biri için vurur yere sevilir mi? Değmeyecek bir için vurur yere sevilir mi? Bir ateşe attın beni, alev alev yaktın beni. Bir ateşe attın beni, alev alev yaktın beni. Değersiz benim aşkım, yalanlara kattın beni. Değersiz benim aşkım, yalanlara kattın beni. Dost üzülür, düşman güler, ben de derde gülürüm. Bilseydik sever miydin, aşkın sonu bilinir.
Umudum diledin sen beni, göz bebeğimdin. Seni kimler değiştirdi, yüreğinden attın beni. Seni kimler değiştirdi, yüreğinden attın beni.
Bir ateşe attın beni. Alev alev yaktın beni. Bir ateşe attın beni. Alev alev yaktın beni. Değersiz mi benim aşkım? Yalanlara kattın beni. Değersiz mi benim aşkım? Yalanlara kattın beni. Dost üzülür, düşman güler. Böyle derde gülünür mü? Bilmeseydim hiç sever miydim? Aşkın sonu bilinir mi?
Ah.
Teşekkür ederim.
Hayır, hayır. Yes, yes. Ay, ay, ay.
Çıldırma Enes.
Başlamadı mı?